Ben kayıttayım ama.
Olduğunu ben de bilmiyorum.
Adam uyurken klanını dağıtmışlar. <laughs> Yazık ama.
Neyse zaten klandan çıkacaktım ben.
Neyse, kendi klanından mı çıktı?
Hacı şikayet var yazarsan sorunu çözüyorlar. Geliyorlar geliyor. Şikayet var yaz.
Öyle bir şey yok oğlum.
<laughs>
Ben, ben girişte olacağım sonra olmayacağım. Sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı olmaz.
Tamam.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir işi Enzel yapsın oğlum.
Bugün e, es tamam, ben, ben yapıyorum.
Ben yeni uyandım. Konuşasım yok hiç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski dünya birincisiyle V S atıyorum. Yanımda Scared var. Hoş geldin Scared.
Hoş bulduk Enzel.
Evet arkadaşlar, e, taraftarımız Alias'ı da takıma alayım da köşeden Dynamite izlesin bizi. Gel taraftar.
<laughs> Tamam.
Ben de videodayım. Neden videodayım bilmiyorum. Videonun ileriki zamanlarında olmayacağım.
Evet arkadaşlar.
Son konuşmamdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar Lord Enzel'e selam söylemeyi unutmayın yorumlarda. Bu videoya yüz bin like gelirse bir dahaki videoda Ekvak'la V S at. Gel Colt.
He.
Yani yüz bin like bir şey olmaz.
Benim koltuğum yok.
Scared e, sezon başında seksen altı bin kupayla dünya birincisi olmuş bir kardeşimiz. O yüzden demeyin bu adam dünya birincisi mi oldu diye. Oldu. Scared S S'i koyarız kanka burada. Senin dünya bir.
Oğlum ne güzel zıplıyorum lan.
Dur bak, dikkatli atla dur.
Çok iyi zıplıyorum ha.
Bence el atalım odana.
Telefondan oynuyorum bir de.
Tablete ne oldu?
Şarjı bitti. <laughs>
Eline sağlık Scared. Ki niye korsan Colt?
Tek kolt kostüm bu. <laughs>
<laughs> Harbi bu mu lan? Ajan Colt yok mu sende?
Hayır.
Ah ah. Aa niye üstüme sıkıyorsun? Alias öldürdü beni.
Ya aynen aynen.
<laughs>
Hadi sıkacak diye korkuyorum.
<laughs> Yok lan sıkmam sıkmam.
Bir dahaki el Alias senin takımında olacak.
Alias
Korkum kork korkum yeter sana. Korkum yeter.
şimdi oto basmayı seviyor, yanlışlıkla bana gelmesin verdim.
Ya ben bu ben bu Ethernet'i boşuna mı taktım kardeşim? Niye deleyim var ama?
Ya işte dolandırmışlar seni.
Dolandırıldık.
Oğlum fena zıplıyorum ha. Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Adam hala fena zıplıyorum diye.
To to Todix'im ha.
Biz, <laughs> biz, biz yukarıda vatan savaşı veriyoruz.
Todix gibi bir short çekeceğim birazdan.
Hadi Scared. Ah ah. Öldüm.
Kesiyorum kesiyorum.
Yo yo yo. Scared alırsan berabere bitiyor lan. Hadi oğlum. Güveniyorum sana. N T lan Scared. <laughs>
Dondu dondu kes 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 kes.
Don- Dondurdum.
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Yeni sponsorum olan Hesap nokta com'u size tanıtmak istiyorum. Hesap nokta com'da normal oyundan daha ucuz ve bonus ile beraber daha fazla taş satın alabilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkimden bana kayıt olursanız hem bana destek olur hem de daha ucuza taş satın alırsınız. Gördüğünüz gibi iki bin iki yüz elmas üç bin sekiz yüz T L, onun dışında yüz seksen yedi elmas üç yüz seksen üç T L gibi fiyatlara burada taşlar satılıyor. Satın ala tıklayarak burada yazan şeyleri uygulayarak taşınızı satın alabilirsiniz. yüzde yüz güvenilir ve hızlı şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. <laughs> Güzel.
Ee,
bin altı yüz hasarım var.
Korkuyorum.
Alias şimdi de adam dibinde gezsen ota basmasın
Yok yok. Ya otobasmıyorum ben zaten. Kardeşim V S V S'de oto mu basılır, manyak mısın?
Yıldızı ben alacağım. Neyse dur. Yıldız aldı gay.
basılır.
Ben basmıyorum kardeşim.
Abi yıldız alan kaybetsin bence.
Ben git git. <laughs> Git, niye vuruyorsun?
<laughs>
Adam vurdu, canım dolmuyor ya.
Aynen aynen aynen. Bak bak şimdi ölecek, bana suç atacak.
Öyle kolay mı lan ölmek? Git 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 git.
Alias vur vur bir tane daha çak.
Korsan koltur.
Scared'i bir daha kesersen seni öldüreceğim.
Aa!
Tamam.
Alias dikkat at Alias.
<laughs>
Bana deş at böyle kapısı herif.
Git buradan, git git. Git buradan, git git. Hayır, elleşme bana.
Niye otomu sıkıyorsun yoksa ha? Ha ha ha.
Hayır, ota sıkmıyorum. Hasar yemek istemiyorum sadece Mortis.
Tamam hasar yemeyeceğim. Hasar atmayacağım.
N T sikerim.
Lan nasıl kesersin lan Scared'i?
<laughs> Adam deşeti üstüme koşuyor ya.
Kes, bir daha kesersen keseceğim seni.
Elleme. <laughs> Korkuyorum.
Alias bas.
Hayır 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 git. Adam <laughs> kurt salıyor üstüme ama. Öl lan. Lan git git. Aa!
Heh tamam.
Heh, tamam.
Ya,
Aa lan oğlum nasıl öldün ya? <laughs> Evet ölmemen gerekiyordu.
<laughs>
ya niye durmadın önümde ya?
Adam bir de Scared'ın tarafını tutuyor.
Önün... Aa keşke önde dursaydım lan. Bir dakika lan.
Gel gel önüme gel.
Lan git git, ulti kasacağım şimdi, adam ölecek. <laughs> Manyak.
Kardeşim V S iptal ulti kastı.
Lan git.
Hadi iskeleti vur artık oğlum. <laughs> Tamam.
Ya adamlar iki kişi var ya. Manyaklar ya.
Kardeşim adam sendeyken stun attı bana.
<laughs> Aynen ama.
<laughs>
Allah'ım ya. Diye, hasar kalkan mı?
Evet. Gelip bana ulti kastı.
Yıldız aldım abi.
<laughs>
Ay vurdu bana. Bir tane daha vurdu.
Oğlum nasıl değmedi o vuruş ya?
<laughs> Skelet.
Helal. Helal. Bir tane daha vur.
Lan nasıl? Menzile bak.
Süpersin.
Göt.
Bubble'ye bubble'ye koş.
Vur bana, vur vur vur.
Dash at.
Vur bana, vur bana vur. Ben Bubble onunki sandım, o yüzden yemedim. Hadi.
İntikam alıyor lan adam.
Hadi.
Tüh.
Onu no. Gel buraya. Bubble'a vuracağım.
<laughs> Bubble kovalıyor.
Bubble'a vuracağım diyor ya manyak. Nereye sıktım lan ben?
Alias yardım et. Alias.
Kesemiyorum.
<laughs>
Korkuyorum Alias.
Ne yapsın oğlum adam? <laughs> Alias Bubble kovalıyor Mortis'te çılgın. Farklı bir şey ya.
Abi adamı ittirsen zaten alacaksın. İttiremedin. Tamam, kesersin şimdi, kesersin. Süper.
Alias umarım otobastı bubble sana gelmez.
<laughs> Odamı basıyorsun sen.
<laughs>
Ben mi alayım oğlum?
Yani.
Aa öl.
Ah lan. At beni Scarlet at ya.
Karı gibi kaç.
Bana Scarlet at.
<laughs> Kare gibi, kare gibi kaçıyor diye. Lütfen bana zıplama.
Tamam.
Mavi yıldız önemli.
Alias.
Geliyorum. Aa ben <laughs> beş saniyede bir onun şeyini. Tamam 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 bende.
Ben o ebenin am-
Mert'ini çal tamam mı? Bak senin şey.
Evet evet evet.
can avantajım vardı, o da gitti ama.
Evet. Vur. Ah çalamadım çalamadım çalamadım.
Ben nasıl
Oh.
Tamam.
öldüm am? Ya üstüme Miko zıplıyor.
<laughs> Çaldım çaldım, yürü yürü yürü.
Ama git mermimi çaldı adam ya. Göz göre göre. Bak abi hareketlere bak.
Ah lan.
<laughs> Ya abi adam mermimi çaldı ama.
Alias aynı şekilde devam.
Tamam.
Ya bak bak bak. Harekete bak.
<laughs> Hey.
Adama bak ya, çıldıracağım. Ya s- öldüm ama.
Tamam Alias. Geriye düşünce devam ederiz.
Sonsuza kadar kaçacak şimdi. Ne yapabilirim ki ben şu an sen şunu yaparken?
Ya Adonis çok kötüsün lan. Of of fe- çok berbat.
Oğlum nasıl değmedi? Bubble'ı mı attı erkenden?
Öldüm ama. Baş başa kalalım.
Ee,
Hala atlıyor baksana.
Hadi Alias.
Abi çok geç saniye yok. <laughs> Sikiyorum V S atın normal.
Adam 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 ö- sonraki V S için ulti atıyor kafama.
Ya kanka bunun değmesi lazımdı. Atamadım ya.
<laughs> Aa dur aa! <laughs> Ya kanka çok cringe bir ölüştü bu ya.
Gelme. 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 Ya nasıl değmiyor oğlum?
<laughs>
Vuruşun yüzde on milyon değmesi lazımdı.
Hop. <laughs> Alias olmayınca sikerdim Maximus.
<laughs> Bu video eğer yüz bin izlese bana söyleyecekler büyük ihtimalle yorumlarda.
Vallahi söyle.
Hayır.
Oho! <laughs> Ölüşe bak. Vallahi söyleyecekler videoda.
Arkadaşlar sövmeyin, şaka yaptım. Bir de bana abone olun. Eğer yüz bin izlenirse belki video.
<laughs> Değil mi? Açıklamaya Scaredin kanalı koymam. Alias'ın kanalı koyuyorum. Katkıları için.
Ya oğlum.
<laughs> Nasıl sikerim?
Scarlet sen bu kadar kötü değildin. Ne oldu ya sana?
Yo, Alias'a ben iki Alias'a iki gündür iyi oyuncu olduğumu kanıtlamaya <laughs> çalışıyorum ama.
Oğlum ben
Adam inanmıyor.
<laughs>
Daha ne yapacağız kanka?
Ben diyorum Scarlet daha iyi Adonis'ten de. Vallahi bu vuruşlar.
<laughs> Scared gel e, Max versus Max.
Aha.
adam kalkmak için beni uyandırır uyanmaz V S'ye soktu.
Oğlum adam
Johnny Max alan eziktir bu arada net yani.
Kardeşim, bazı prensipler vardır.
Max dünyanın en iyi skin'i abi.
Allah. Kafası.
Anlayan anladı.
Şaka yaptım. Anlayan anladı diyor. <laughs> Anlayan anladı.
Ya Max'in iyi bir skin'i yok ki zaten. Bu skin en iyisi bence.
Street Growler Max bence daha güzel. İsmini unuttum <laughs> skin.
Crowder Max'in oğlum.
Salladım onun adı. Sokak kıyafetli Max.
Yok be.
Johnny Max. Valla bilmiyorum, ben bazen vuramıyorum Johnny Max oynarken.
Garip bir skin.
Skinlere göre vurma hani mesela yanına vuruyorsun ya skin daha şişman oluyor.
Ya bilmiyorum öyle
Hasarı değiyor mu ona?
psikolojik olarak.
Oğlum siz niye beş kişi izliyor lan?
Aa!
Ya.
<laughs> Ay, ay.
on tane gadget bastı yaşamak için ya.
Oğlum nefesimi tuttum.
otuz sekiz can.
<laughs> Kanka özür dilerim.
Kardeşim mesela cam basmak saygısızlıktır bu arada.
N T kanka eline sağlık. Daha bir el daha max atacağız ama intikamını alabilirsin hala yani. Önce bu skin olmadı.
Bütün adamlar saniyenin yayınına bağış atmış.
Sen de, <laughs> sen sen de niye kalkan var lan?
Scared ateist yok.
Bir dakika bir daha, bir daha söyle ne dediğini.
Oğlum harbi niye var lan? Kostüm değişince şey, gear'lar da mı değişiyor?
<laughs> Neyse bir şey olmaz oyna. Senin muhtemelen hasar da var.
Ama ben seçmedim ha.
Adamda hasar da var.
<laughs>
<laughs>
Ee,
Adamda hasar. yedi yüz yedi yüz vuruyor. Söyle söyleyecek birazcık. Kanka o, o skin sarmadı bence seni ya.
Abi skin evet skinden dolayı kaybediyor.
Aa, vuruş tutturamadım. Bence skinden dolayı ama. Benimki de kötü bu arada şu an. Bu V S skin değil kesinlikle. Götü çok büyük bu kostümün.
Götüne elek.
<laughs> Gö- Götü çok büyük. Kafası da çok büyük.
Kardeşim yenge seviyordur onu.
Yenge adamdır. Gerisi
Alias'tır.
Alias'tır. Lord Enzel'dir.
Ne? Bir daha söyle, adım geçti.
Aa, tamam. Adın geçmedi, sıkıntı yok.
Kötüsün bu arada Adonis. Bayağı kötüsün.
Bayağı kötüyüm ya. Alias olmadan. Doğru.
Oğlum Scared niye zorla konuşuyormuş gibi <laughs> bir vibe'ı var şu an ya.
Evet. Adamı uyandırdım, videoya getirdim.
<laughs> Kaçta yattın Scared?
Abi tuvalet tuvaletten erken çıkardı beni.
Sikerit.
Ben dün on buçukta yattım.
Tamam. Saat kaç oğlum? Yani <laughs> kaç saat uyuman lazım kendine gelmemen için?
<laughs> Harbi ama.
on iki saatten fazla uyumuşsun. on iki saati. on buçukta yattıysan.
Yok saat değil ben.
Adam, adam dünden beri uyuyor ama.
Ben gittim üç yattım.
<laughs> Gün bitti oğlum. yirmi dört saat mi uyuyacaksın?
İşte ben gece üç buçukta kalktım. Sonra saat şey oldu. Bir dakika. Üç buçukta geri kalktım.
Dur oğlum.
Dedim bu saatte insan mı uyanır dedim. Uyumaya çalıştım. Saat beşe kadar gözüm kapalı şekilde kıvrandım yatakta.
Hmm.
Sonra gittim yarım kilo profiterol yedim. Sonra
Oha.
Oha. YouTube maaşını yatırmışım
al
Adam, <laughs> adam YouTube'a profiterol almak için giriyor ama.
profiterole.
<laughs>
Adam dört canlı yayın maaşını vermiş profiterol.
Pahalı bir şey oğlum profiterol.
Allah'ım ya. Girip ben öleceğim bence. Öldüm. Kardeşim ölüm geliyorum demez ama geliyor.
Abi peki bu yıldan beklentileriniz nelerdir iki bin yirmi beşten? Adonis ilk sen cevapla.
yüz bin abone.
yüz bin abone.
Aynen.
Tamam.
Onun
Scared'den bir milyon abone.
Beklentilerimizin az çok aynı olduğunu düşünüyorum Scared.
<laughs> Bence yüz bin küçük bir rakam ya.
Euro'nun yetmiş olması beklentilerim alias.
<laughs> Niye Euro'da Euro mu var senin?
<laughs> Adam hiper şarj attı ama.
Yasak değil oğlum.
<laughs> Yas yasak söylemem iyi olurdu aslında ama kullanmıyorduk.
Max'te basıyordun gavat.
Yani Max farklı ama sıkıntı yok. Ya ben de şey yapamadım.
Ben, ben şunu anladım.
Kullansam mı kullanmasam.
Siz konuşurken oynayamıyorsunuz abi.
Evet, konuşurken oynayamıyoruz.
Evet.
Tamam, bu, bu el konuşmadan bir oynayalım mı ikimiz de?
<laughs>
Tamam.
Gel buraya bir tryhard müzik kardeşim.
Dın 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 dın. Ben vereyim mi tryhard'ı?
Yok sen verme dur.
Dın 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 dın.
Dın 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 diye adama.
<chuckles>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Kendi adam kendine selam verdi ama. Hmm. Aa! <laughs> Gericiydi. Ha, alo.
Oğlum elektrikler gitti am.
<laughs> Kapatayım mı videoyu?
Kaç dakika oldu?
Kanka
Yok oldu, yirmi dakikadan fazla oldu.
kapat.
Arkadaşlar, eee Scared'in elektrikleri gittiği için V S'yi ben kendi kazandım sayıyorum. Maalesef ki Scared'a veda etmek zorundayız. Scared eline sağlık.
Şimdi bu da bahane gibi <laughs> olacaktı tabii biliyorsunuz.
<laughs> Adamın elektrikleri gitti gidiyor. El- Eline sağlık kanka.
Eline sağlık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani dünya birincisi de olsa böyle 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 tokatladık Scared'a. İzlediğiniz için teşekkürler.
Oha.
Ee, like atmayı unutmayın. Scared'in kanalını açıklamaya koyuyorum. Scared'a abone olun. Hoşça kalın, bay bay. Al- Al- Alias'a da abone olun arkadaşlar.
Alias'a da olun abi. Alias'a da olun.
<laughs> Alias, Alias Scared'dan çok işe yaradı ve <laughs>
Evet. Aks- <laughs>